Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte düz dünyamızda ev yapacağız. Elmastan bir ev yapacağım arkadaşlar. Önce bir elmas yazayım. Ya abi ben en son çok güzel bir dünya yapmıştım arkadaşlar arkadaşımla. Gittim kaybettim. Biz böyle yaratıcı yapabiliyorduk, hayatta kalma yapabiliyorduk. Şunların hepsini kuşanacağız. Ben elmas bloktan yapacağım abi. Başka yapmak istemiyorum. Zenginliğimin zenginliği görürsün. Çünkü bunu yaratıcı yapacağım. Çünkü zengin olmak istiyorum. Hadi. Evimizi hemen direkt yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ise bu da 15 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tamam. Maalesef bu da 15 olacak. Bu da işte ne olursa olsun. Arkadaşlar beni beğenmeyi unutmayın. Ha, daha yeni hesap açmışım. Abone olmayı unutmayın. Şimdi. Ya var ya benim böyle alışım. Lan. Ben evimi böyle seviyorum arkadaşlar. Yoksa bak böyle kaya gibi oldu ya yani. Ben böyle ev seviyorum arkadaşlar. Yoksa böyle ev yapmam ki arkadaşlar. Benim bir evimi görseniz. Ben böyle seviyorum. Tamam. Çünkü kaya olunca daha güzel arkadaşlar. Ben size göstereceğim. Ama evimin içini full şey yapacağım. Beşiktaş rengi yapacağım. Ben Beşiktaşlıyım. Camı mesela Beşiktaş rengi yapacağım. Yatak Beşiktaş. Halı Beşiktaş. Öyle böyle. Eşit oldu mu? Aa, olsam. Böyle yapalım. Şimdi camımız arkadaşlar böyle. Hemen yazalım. Ha, camda da hemen aşağıda. Aa, bak orada. Aşağıda arkadaşlar cam. Ha, bu da. Siyah. Siyah bu cam. Bu da beyaz. Lan attım yanlışlıkla. Attım ya. Lan siyah. Allah Allah. Heh. Bakın arkadaşlar atmışım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz mu? Böyle. Nerede? Ne? Şuna başlayacağım. Böyle. Boş bıraktığım yerlere beyaz blok gelecek.
Sonra böyle. Tamam. Şimdi geldik buraya. Böyle böyle. Arkadaşlar ben bu camlarımı yapıp videoyu bir daha başlatacağım. Şu an videoyu durduracağım. Bye. <gasps> Evet arkadaşlar, videoya yine başladık. Camları bitirdim. Şimdi arkadaşlar bunu böyle kazacağım. Böyle. Hop. Kaz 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 kaz. Arkadaşlar bu arada bu videoyu sakın atlattırmayın. Sonuna kadar izleyin ha. Ben bunları bir kırayım. Zemin de bitti arkadaşlar. Ev tamamlanıyor. Lan gidin lan buradan. Ben rahat rahat evimi yapacağım ben sizi burada sikmeyeyim amına kodumuna. Şimdi arkadaşlar siyah beyaz halılarımızı alalım. Ya zaten bu da yakın abi ya. Neyse yazacağım. Siyah. Aa bak bana. Siyah halı. Beyaz yazacağız. Beyaz bulduk. Baba pro bebeğim. Şöyle böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Böyle mi diyoruz yoksa böyle mi diyoruz abi? Yani gerçekten çok kafam karıştı. <laughs> Şimdi şöyle beyazlıkları koyalım. Allah! O neydi? Bak oğlum beni delirtmeyin ha. Bu evi yapmam lazım. Çok hızlı yapmaya çalışıyorum. Hop. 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 Lan kim arıyor beni ya? Aramayın amına koduklarımın. İşim var zaten. Ha şöyle böyle. Bir dakika baba. Baba bekle baba. Baba yanıyor. Tamam böyle. Bu ne olmuş? Bozuldu mu? Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Lan yeter. Heh. Sonra bunu. Allah. Böyle değil mi? Lan. Bu böyle kalsın, belki yanlış olacak. Lan of, tövbe estağfurullah.
En büyük Beşiktaş. Oğlum Allah'tan her zaman gündüz yaptık. Lan arkadaşlar akşam oluyor. Bunu her zaman gündüz yapsaydım keşke. Yatmak da istemiyorum ki ya. Ben bunu arkadaşlar neyse. Ben bu halıyı bir daha bitireyim arkadaşlar, videoyu başlatacağım. Halılar da bitti arkadaşlar da bu nereden çıktı lan? Oğlum bak bana bak. Ya ben bunu öldüreceğim. Neyse. Arkadaşlar sorarsınız niye sabah oldu? Ben çünkü yattım. İyi geceler deyin lan bana. <laughs> Şimdi evimiz böyle. Çatı yapacağız. Çatı çatı çatı. Cadılar Bayramı gibi bir çatı yapacağım arkadaşlar. Cadı evi. Yani çatı cadı evi olacak. Cadıyım ben. Cadıyı. Baya ben bu sefer. Arkadaşlar ben niye size videoyu durduruyorum biliyor musunuz? Oğlum ben videonun çok uzun olmasını bilmiyorum. Sevmiyorum. Uzun olmasını sevmiyorum. Lan oğlum lan. Şaşırdık orada birazcık. Bildiğin saç olacak lan. Cadılar Bayramı saçı. Yani ne zaman Cadılar Bayramı gelecek bilmiyorum ama. Özledim ben de. Siz öldü. Tövbe bismillah. Lan git. Lan git amına koyacağım seni ha. Sen git gel. Baba abin gelsin. Abin gelsin biraz uçsun havalarda. Yallah Allah Allah. Ya var ya. Ayıp mı lan? Ya öf benim kafam karıştı. Hemen direkt evimi yapayım arkadaşlar. Minecraft işte kardeşim böyle slime olur, o olur, bu olur, şu olur. Sizi sikecekler amına koyayım. Minecraft sakın oynamayın. Gidin kılıcınızı falan toplayın. Kalkan yapın kendinize, zırh mı. Oh. Hazırlanın, ondan sonra gidin savaşın. İntikamınızı alın. Minecraft öyle PUBG gibi değil ya. Arkadaşlar size bir soru. En çok Minecraft'ta mı ölüyorsunuz yoksa PUBG'de mi? Yoksa Roblox'ta mı? Hadi yorumlarda bekliyorum. Ben en çok şeyde ölüyorum. PUBG. PUBG Mobile.
Çünkü ben TDM Nobil'im. Ben de PUBG'de vs atmak isteyenler yoruma yazsın. İsmini yazsın. Ben de kaydedip ben de vs atın. PUBG'de oynuyorum arkadaşlar ben. Ama şimdilik Minecraft videoları çekeceğim. Zaten arkadaşlar ben bu YouTube hesabıma da zaten PUBG videoları kaydettim arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın lütfen. Şunları şöyle koyayım. Bitti mi artık? Bitmedi. Bitmez çünkü. Bitmedi. Bitti arkadaşlar. Dedim size arkadaşlar Cadılar Bayramı diye. <laughs> Ama çok komik olmadı mı? Evin şeyini nasıl koyayım? Kapısını. Kapısını şöyle. Oğlum eşit. Aa, eşit olmadı, eşit olmadı. Şunu da kıralım. İşte şimdi eşit oldu. Kapı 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 kapı. Kapılar zaten hemen dibimizde zaten. Aa, kapı. <laughs> Kapı yazmış arkadaşlar ya. Kapı. <laughs> Ben diyorum kapı yazdığımda niye çıkmıyor? Allah bismillah, cin bastı, cin bastı, cin cin abi cin bastı. Lan. Evet arkadaşlar. Evi <laughs>